Hepinize selam paşalar. Bugün yine sizlerle yeni bir P U B G Mobile videosunda birlikteyiz. Ne oynuyoruz? Miramar'da oynuyoruz. Yanımda tahmin etmesi çok zor olmayan bir kişi var.
Evet gençler, beni şaşırmayın. Aa, direkt atlayıp şuraya ele geçirsek mi ki?
Aş olur. Ya da
Gerçi ben seni takip ediyorum ama.
ya da aşağısı da olur. Hayır, ben seni takip ediyorum.
Ben seni takip ediyorum. Hayır, ben seni takip ediyorum.
Tamam, devrettim.
Allah belanı vermesin.
Bu riski alamazdım arkadaşlar.
<laughs> Yarışmacımız Yaşar'a gitti. Erken başladı.
Zaten şu ilk yer var ya, millet o ilk yere atlar büyük ihtimal.
Aynen. Onu düşündüm. Hani bir de biz paraşütü yavaş açıyoruz. Bakalım çok atlayan olacak mı?
Kanka, bana salsana o zaman. Na- nasıl çok var. Kabul ettim.
Evet.
Bak şimdi. Deneyeyim. Ne olacak?
Dene.
Zaten yavaş açıyoruz.
Ha. İçimizden geçer.
Burası da çok uzun be birader be.
Ya boş yapma, atla.
Atlayacağım, bekle. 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 Bekle.
Atla artık.
Bekle.
<laughs>
Nereye atlıyoruz bu arada? Doğru mu gidiyorum? Tamam.
Yani her, ya da çok doğru gitmiyorsun. Yanlış gidiyorsun şu anda. Sağa bak. Az sağa bak. Heh, şimdi doğru gidiyorsun. Az sola bak. Heh, güzel. Aşağıda kaldı. La aşağıda aşağıda.
Tamam. Tamam.
Aşağıda aşağıda. Aşağıda. Aşağıda hiçbir şey yok. <laughs>
Oha, herifler indi. <laughs>
Evet arkadaşlar, adamlar paraşüt açtı. Biz hala süzülüyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, adamlar indi. Şimdi bizi orada öpecekler.
Irzımıza geçecekler.
Şöyle aşağı doğru atlıyorum.
Çok acil silah lazım.
Ben buldum.
Ben bulamadım işte. İnşallah ölmemişimdir Egehan.
Yok, leşim var.
Arkada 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 bana vuruyor. Canım bitti lan. Bir tek sodam var. Dur sodamı aç. La bir bardak soda nelere kadir. Oğlum çok acil bir şey.
Aldım onu da, canım çok az.
Canım çok az. Aha üç tane beş tane sargı bezi var. Vereyim mi?
Var, dokuz tane var bende de.
Lan. Aha adam geliyor. Yukarıda bak.
Hmm.
Atladı aşağı.
Arkadaşlar bu roundu kazanacağız. Hala yukarıda geziyor lan. Aha sağdan gitti.
Geçsin geçsin.
Karşı tarafta bak, bizim gibi yerde.
Şşş, sakin. Salakta bekleyelim.
Bak görüyor musun? Vur lan şunu. Allahu Rabbil alem. <laughs> Bu adamı vuramadık. Ya bende silah yok. O, o sıkıntısı da var.
Nereden sıkıyorlar lan?
Yani en azından bir yeleğim meleğim olsa güzel olurdu ya. Şuralardan adam çıksın. Ödüm bokuma karışır yemin ediyorum. Girelim mi?
Kanka girmeyelim bence. Bak burada da loot var.
Bir silah da bana bırakır mısın artık? Bir silahım da benim olsun istiyorum.
Yok mu silah? Gel. Vereyim bunu sana.
Uzim var.
Herifler burada bir yerde de nerede bilmiyorum.
İçeride, içeride, içeride. Aa, çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı. Tara, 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 tara. Ben vurdum ona bayağı.
Öldü o, öldü.
Ben de öldüm ama bu arada.
Ben de yani böyle yanımdan biri hızlıca geçse ölürüm.
<laughs> Olsun. Önemli olan kazanmak. İnşallah üstünde şey vardır. Sağlıkla alakalı herhangi bir şey. Ee, can şeyin yoksa verebilirim.
Evet, hepsini alıvermişsin. <laughs> Ben de diyorum ki benim karakter topluyor hepsini.
Şöyle şuraya bıraktım. Bıraktım kanka bak buraya.
Tamam, sargı bezi basıyorum ya.
Sargı bezi boş ver de büyük şey çanta var. Ee, artık havalanacak.
Şırıngayı bassam mı ki? Hah, havalandık.
Aa, hayır, hayır.
Hayır! Ahmet Paşa! <laughs> Evet arkadaşlar. Keşke loot'unu alsaydım ya.
Olamaz. <laughs> Sana hayırlı yolculuk kardeşim, ben koşuyorum.
Evet arkadaşlar, gördünüz Ahmet Paşa bizi sattı. Tek bıraktı. Çakalların arasında bıraktı.
İnşallah muhafızı öldürürsün kardeş. Ben bir araba bulup seni takip edeceğim.
Artık tek başına bir gezginsin. Bunu unutma ya.
Hayır, burada bence başkası vardır. Tek değilimdir.
Büyük ihtimalle.
Bak adam burayı açmış. Boşaltmış bile. Arkadaşlar kimse yok gibi. Aa, arbelet buldum lan.
Oo.
Neyse en son alacağım bu arbeleti. Unutturma.
İnşallah.
Evet şimdi tek başımıza ne yapıyoruz? Mermimiz de yok ki.
İyice mermi bul. Muhafız ölmüyor çünkü. Biliyorsundur zaten.
Biliyorum da. Bu yine C T R L'm karışmış benim ya.
Olur.
Neyse daha dakika var.
Ee, on dakika yukarıda kalıyorsun zaten.
Alırım on dakikayı onu ya.
Bayağı mermi lazım ama.
Doğru, tek başımayım bir de.
Yani normaldekinden de güçlü. Ama güzel itemler veriyor.
O zaman arkadaşlar şöyle her yere bakalım. Tek tek. Bakın bulabildiğimiz tüm mermileri alalım. Olmadı pompalıyla. <laughs> Aa, ya da bulmaca çözerim. Bulmaca kutusunun içinden çıkar.
Tabii canım, bulmacaları çözmek olur yani.
O zaman ben bulmaca çözeyim. Ha, şurada şey var. beş elli altı var. Oo. yüz seksen.
Ya bir, bir tane mermiye de gerek yok paşam. Hani
Valla kanka iki yüzün üstünde mermi var.
ama yeter yeter. Çok rahat yeter o.
Gel bakalım muhafız.
Ege versus Muhafız.
Bir tarafı etkinleştirdim.
İstanbul'u kurt.
Başladım kanki.
Hadi bakayım. Hayırlısı.
Kanka bir şey soracağım. Bunun niye hiç canı azalmıyor?
Başta öyle oluyor. E nasıl gidiyor?
Kanka yarı can şu an. Mermim bitti. <laughs> Bir de
Yani umarım alabiliyorsundur.
Evet, mermim bitti.
Yeter yeter. Çok rahat yeter o. Yeter yeter. Çok rahat yeter o. Yeter yeter. Çok rahat yeter o. Bitti mi?
Vallahi bitti. Elim yaş.
Hiç mi kalmadı?
Elim boş, götüm yaş şu an.
Hiçbir şey kalmadı yani.
Hiç, aa öldüm lan.
Evet.
Ya lanet olsun, canıma hiç bakmadım. Şurası beni canlandırır mı arkadaşlar?
Hayır.
Evet, canlandırıyor.
Canlandırıyor mu?
Hı hı. Evet, aldım muhafızı. Sen hayırdır lan?
Oo.
Artist ya, bizi öldürecek.
Bu arada senin altındayım hemen. Haberin olsun. Seni takip ediyorum arabayla.
Tamam paşam.
Ee, alanın içine girip de atlayabilirsiniz de. Ben arabayla alana doğru gidiyorum.
Ya, koç... Allah! Düştüm yanlışlıkla. <laughs>
<laughs>
Ya kafama sıçayım.
Ee, geldim sayılır zaten yanınıza. Sıkıntı yok.
A V M'm vardı, yukarıdan kesecektim de. Arbeleti de almayı unuttum.
Olsun.
Şey, kulübenin içindeyim.
Dolmuş lazım mıdır abi?
Dolmuş. Hop! <laughs> Harbi dolmuş da gelmiş ya.
<laughs> Şöyle güzel bir yer bulalım kendimize. Neredeyiz bilmiyorum ama.
Yüksek bir yere çıkalım da. A V M var da.
Yüksek yüksek tepelere.
Biraz A V M var elimde.
Şuraya doğru gidiyorum o zaman. Şurası bir tık yüksek gibi sanki. Çatısına çıksak. Oy.
Ölmeden.
<laughs> Buraya kadar. Neyse araba kalsın burada. Ee, çıkabiliriz üstüne.
Her şey. Hı hı, çıkıyorum.
Ben de burada bir tane susturucu buldum. Belki işe yarar.
Ee, seviye üç kask var paşam içeride.
O Allah geldim.
S K S var istiyorsanız. Bence alın.
Yok yok gerek. Alayım mı?
Almayın. Vazgeçtim.
Almıyorum.
Çatı nerede?
Çatıya dışarıdan giriliyor.
Hmm.
Siz yukarıyı kesin. Ben bir e, etrafa bakayım ne var ne yok.
Hı hı hı.
E, fulllemişimdir zaten üstünü.
Hı hı.
Ben de bir şeyler alayım.
Şurada bir drop mu var? Yok.
Şöyle birkaç X bulsam güzel olur aslında.
Ne?
Yani dürbün bulsam aslında güzel olur.
Ha. iki x var.
Yani o iki x var bende de ya. Yani minimum dört gibi bir şey. Aa, burada arbalet buldum. Keşke arbaleti alsaymıştım. Çok güzel olurmuş.
Vallahi. Aynen öyle. Unuttum ya. Aha.
Ben benim benim. Yabancı değil. Aslında diğer antik gizem şeylerini de kesebilirsin gibi.
Onlara baktım az önce. Yukarı baktım. Hatta o yüzden korktum zaten.
Ha.
Paşam duanızı mı etseniz? <laughs>
<laughs> Yine bir dua mı yapsam? Ee, onun için şimdi o hakkımı şu an kullanmak istemiyorum. Başka şeylere kullanmak istiyorum.
Hmm. O muhafızı keserken kulaklarım patladı çünkü de bir tık.
Hangisi? Ha. Hakan. Oha. Sen mi attın lan onu?
Hayır, ben atmadım.
Bomba atacak kadar dibimize girdiyse
İki ta- ikinci bomba geldi bu arada.
yani atabileceği çok fazla yer yok. Ben bir aşağı inip bakayım mı?
Bana sen atıyorsun gibi geliyor ama hadi bakalım.
Vallahi ben atmıyorum. Yemin ediyorum ben atmıyorum.
Aa, arkadaş bence kendini öldürdü. Az önce sol taraftan gördüm, biri bombayla kendini öldürdü ama.
Öyle mi? Bu arada alan bayağı uzağa çıktı. İstiyorsan gidebiliriz de.
Aa, olur.
Arabaya binip.
Arabayla mı gidelim? Bence yürüyelim, iki dakika var. Hiç ses yapmayalım.
Tabii canım. Beş.
Aha! Paşam üç yüz otuz civarlarından geldi.
Evet. Siyasi... Aha bomba attı. Evin içinde galiba. Ya evin içinde değil de. Dur. Deneyeceğim.
Allah burada burada burada.
Gördüm paşam. Oha!
Sen de mi öldün?
Oha!
Oo.
Nasıl ya?
Ben bir davarım. <laughs>
Direkt ah, çekti A V M'yi.
Evet arkadaşlar, e, bu ikili oyunu kazanır diyenler beğensin. E, kazanamaz diyenler abone olsun.
<laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.